Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de ekonomi kısmına giriş yaptık. Burası uzun bir konu. İlk olarak işleyeceğimiz bugünkü dersimizde Türkiye'nin ekonomi politikaları, Türkiye'de o sektörlerin sanayi sektörü, hizmet sektörü, tarım sektörünün ülke ekonomisine ne gibi getirisi var? Bunlarla ilgili güzel bir konu anlatımı gerçekleştirmiş olacağız. Sonra dedik ya burası uzun bir konu. Türkiye'de tarımdan başlayacağız. Tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık faaliyetleri. Onun dışında madenler, sanayi, enerji kaynakları. Bunlarla ilgili de ders anlatımlarımız olmuş olacak burayla ilgili. O zaman hadi bakalım bugün ünite içeriğimizde neler göreceğiz? Gelin hep birlikte bakalım. İlk olarak bugün göreceğimiz kısım birincisi tarihsel süreç içerisinde, yani bin dokuz yüz yirmi üç yılından günümüze kadar geldiğimiz süreç içerisinde burada özellikle sevgili arkadaşlar görmüş olduğumuz ekonomi politikaları nelerdir? Yani bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz dönemi, otuz elli dönemi, elli altmış dönemi, bu dönemlerde ekonominin gelişmesi için neler yapılmış? Bunlarla ilgili güzel bir ders anlatımımız olacak. Dersimizin devamında ise Türkiye'nin ekonomisinin özellikle tarihsel süreçteki sektörel değişimi nasıl olmuş? Bunlara da bakmış olacağız. Ve dersimiz bittiğinde bu dersin bize en önemli sağlayacağı fayda nedir derseniz, hem dünya ölçeğinde hem de Türkiye ölçeğinde bu uygulanan ekonomi politikalarının temel amaçları nedir? Yani insanlar, devletler özellikle bu politikaları uyguluyor ama bu politikalardaki temel mantık amaç nedir ve geçmiş dönemde yapmış olduğumuz bu ekonomi politikalarının günümüzdeki etkileriyle ilgili güzel bir bilgilendirme olmuş olacak diyelim. Tabii ki de ödevlerimiz var. Özellikle hemen çıkarıyorsunuz Dinamo Soru Bankası kitabımızı. Burada Soru Bankası Testera on iki on üç, yani kısa bir konu dediğimiz gibi ama başlangıç konusu. Hemen şöyle Türkiye'de ekonomi kısmı dördüncü bölüm görebilmekteyiz. seksen altı seksen yedinci sayfalardaki o iki tane testi güzel güzel çözüyorsunuz. Hemen şöyle içerik kısmına da bakarsanız üst kısımda model soru anlatımlı bir şekilde çözülmüş çoktan seçmeli testimiz yer almakta. Altında dört tane çoktan seçmeli testimiz bulunuyor. Takıldığın sorularla ilgili hemen şurada kare kodu okutarak sorunun çözümünü de öğretmenlerimizden dinleyebilirsiniz. Bölüm sonlarında güzel bir şekilde yapmış olduğumuz bölüm sonu tarama testlerimiz yer almakta. Akabinde Ö S Y M tarzı sorularla birlikte aynı zamanda yazılıya hazırlık kısmı ki sizler için videoları çekeceğiz biz bu süreçte. Bunlarla ilgili de güzel etkinliklerimiz bu kısımda yer almakta sevgili arkadaşlar dedikten sonra nedir bu ekonomi politikaları dersek, özellikle ekonomi politikaları devletlerin belli ekonomik hedeflere ulaşmak adına almış olduğu kararlar var ve bu doğrultuda çeşitli uygulamalar yapmakta. İşte ülkeler uyguladıkları ekonomi politikaları sayesinde belirli faaliyetleri artırmakta. Bizim bu belirlediğimiz ekonomik amaçlara ulaşabilmek için oluşturmuş olduğumuz politikalar ekonomi politikaları olarak ifade edilmekte. Peki bu ekonomi politikalarının temel amacı nedir dersek, bir, istihdamı sağlamak. İstihdam, işsizliği azaltmak adına yapmış olduğumuz çalışma çağındaki nüfusun çeşitli sektörlerde çalışmaya başlaması olarak ifade edilir ve istihdamın artması, bu ifadeyi duyarsanız olumlu bir ifadedir. İkincisi, istihdam arttığı zaman ister istemez üretim de artacaktır. Bu işte ekonomi politikalarındaki en temel amacımızdır diyebiliriz. İkincisi, çeşitli ürünlerin fiyatları var ve bu fiyatların istikrarını sağlayabilmek, ödeme dengesini iyileştirebilmek, dengeli gelir dağılımını sağlamak ve istikrarlı kalkınmayı gerçekleştirmektir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve biz günümüzde özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar ekonomik anlamda iyileşmeyi sağlayabilmek için farklı dönemde farklı uygulamalar yürürlüğe koymuşuz. Bunlardan birinci dönemimiz bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz dönemi. Bu Cumhuriyet'in ilk yıllarını kapsayan bir dönem. Hemen şöyle bu dönemin öncesini düşünürsek ağır geçen savaşlar, mağlubiyetler yer almakta, kapitülasyonlar var ve buna bağlı olarak bizim ülke ekonomimiz ciddi anlamda kötü durumda. Burada Lozan'a giden heyet çeşitli anlaşmazlıklar neticesinde Lozan'da bu anlaşma sağlanamadığı için Lozan'a ara veriliyor ve heyet Türkiye'ye geldiğinde ilk yaptığımız faaliyetlerin başında İzmir İktisat Kongresi'ni toplamak. Tarih on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç yılı ve biz bu dönemde İzmir İktisat Kongresi'ni topladık. Ve bu kongrede çeşitli kararlar aldık. Çünkü yeni kurulacak bir devlet var ve bu devletin ekonomik yapısının belirlenmesi gerekiyor. Ve bu doğrultuda yeni kurulacak devletin ekonomik yapısı bir, milliyetçi ekonomi olmalı diyorlar. Bunun açıklaması nedir? Milliyetçi ekonomi dediğimiz, özel sektör kısmında daha yoğun ölçekte ülke vatandaşımızın ön planda olduğu, yabancı yatırımcıların daha geri planda olduğu bir modelden bahsediyorum. Yani kalkınma sağlanacaksa bu kalkınmayı sağlayacak kesim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olsun diyoruz. Aynı zamanda liberal ekonomi modeli de benimsenmekte. Peki liberal ekonomi modeli nedir dersek, özel sektörün daha ön planda olduğu, özellikle devlet desteğinin de özel sektöre geçişi önemseyen, dışa açık bir görüntü sergileyen yapısının olmasıdır. Yani devletin etkisi daha geri planda, özel sektöre ait teşebbüslerin şahıslarla birlikte daha ön planda olduğu bir sektörden bahsediyoruz. Peki bu kapsamda biz İzmir İktisat Kongresi'nde bazı kararlar almışız. Bu kararları şöyle bakmamız ve yorumlamamız gerekirse ne diyor bize? Bir, ham maddesi yurt içinde yetişen veya yetiştirilebilen sanayi dalları kurulması gerekmektedir diyor. Şimdi ben bu cümleden ne anlamam lazım? Ham maddem yurt içinde yetişiyor ya da yetiştirilebiliyorsa o zaman burada biz bir ürünü sanayi tesisinde işlemek için ithal etmemiz gerekmeyecek. Yerli bir ekonomi oluşturmak istiyorsak, milliyetçi bir ekonomi oluşturmak istiyorsak dışa bağımlılığı bu sayede azaltabiliriz. İkincisi, biz ekonomik anlamda gelişmek istiyorsak el işçiliğinden hızlı bir şekilde ne yapmamız lazım? Fabrikaya ve büyük işletmeye geçmemiz lazım ki istihdamı da bu noktada artırabilelim. Bir diğeri, özel sektör tarafından kurulamayan faaliyetler olabilir, teşebbüsler olabilir. Sonuçta liberal ekonomi modeli dedik ama insanların yeterli düzeyde gelire sahip olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Bu yoksa bazı teşebbüsler devletçe ele alınmalıdır. Yani tamam, biz bu dönemde liberal ekonomi modeli benimsemişiz ama bu modelin arkasında destekleyici bir de devletçi ekonomi modeli vardır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ama unutmayalım, bu dönemde liberal ekonomi modelini benimsiyoruz. Özel teşebbüsler var. Bunlar bir tesis açmak istiyor. Yeterli düzeyde parası olamadığı için kredi sağlayacak bir devlet bankasında kurmamız lazım ki düşük faizli kredi sağlayarak bunlar belirli sanayi tesisleri, işletmeler açsın ve istihdam oluştursun diyebiliriz. Dış rekabete dayanabilmek için sanayinin hem toplu hem de bütün olarak kurulması gerekmekte. Parçalı ve dağınık değil, toplu ve bütün olarak kurmamız gerekiyor. Bakın dikkat, çok önemli. Yabancıların kurdukları tekellerden kaçınılmalıdır. Yani milliyetçi ekonomi modelini benimsediğimizin en önemli aldığımız karar kısmı budur. Sanayinin teşviki, insanları sanayi teşvik etmen lazım ve milli bankaların kurulması da gerekmekte. O yüzden dışa bağımlılığı en asgari düzeye indirmemiz gerekiyor. Demiryolu inşaat programına bağlanmalıdır deniyor. Şimdi bu kararlar alınmış. Bu kararlar doğrultusunda bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında tabii ki de bazı uygulamalar yapılıyor. Nedir bu? İlk olarak biraz önce ne demiştik biz şurada? Bakın dikkat edin. Özel teşebbüslere kredi sağlayacak bir devlet bankası kurulmalıdır diyor. Hemen şöyle bakıyorum. bin dokuz yüz yirmi dört yılı kim kurulmuş? İş Bankası kuruluyor. Tamam, çok güzel. Şimdi devam ediyorum. Sanayinin teşviki, insanları sanayiye teşvik etmem lazım ve milli bankaların kurulması sağlanmalıdır diyorum. Sanayi ve Maden Bankası bin dokuz yüz yirmi beş yılında kuruluyor. Özellikle burada tarımda makineleşme sağlanmak isteniyor ve buna bağlı olarak Ziraat Bankası aracılığıyla çiftçilere düşük faizli kredi olanağı, hasat dönemine eş değer gelebilecek şekilde ödeme planı çıkarılıyor. Burada hem tarımsal faaliyetlerde üretimi artırmak hem de hayatımıza makineyi sokarak kısa zamanda çok fazla iş başarmayı amaçlıyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında alınan ve birkaç yıl sonra kaldırılan çiftçilerden özellikle almış olduğumuz aşar vergisi var. Öşürün çoğulu olarak geçer.
Bu kapsamda üretmiş olduğumuz ürünün belirli bir kısmını vergi olarak vermektir. Yani malın zekatı olarak da nitelendirilmekte. Dini anlamda oraya da bağdaştırılıyor. Bu önemli bir gelir kademesiydi. Ancak Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomi ciddi anlamda kötü olduğu için bu verginin alınması da çiftçi için ciddi anlamda bir yük getiriyor. Bundan dolayı da belirli bir süre sonra bu vergi kaldırılmıştır diyebiliriz. Biraz önce dedik, tarımda makineleşme teşvik edilmiştir. Bak ne dedik burada alınan kararlar? Sanayinin teşviki, insanları ne yapmam lazım? Sanayiye teşvik etmem lazım ve bundan dolayı da Teşviki Sanayi Kanunu bu dönemde çıkarılmıştır. İşler çok güzel, işler çok yolunda gidiyor ama tarih bin dokuz yüz yirmi dokuz yılı Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük buhran dediğimiz olay yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi yerle yeksan oluyor. Yani ciddi anlamda bir kriz ortamı ortaya çıkıyor. Bundan tabii ki de bizim ülkemizde etkilenmekte. Hemen biz bu noktada bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli döneminde biz bu ekonomik yönümüzü değiştiriyoruz. Biz bir önceki dönemde liberal ekonomi politikasını izledik ya. Bu tarihten itibaren devletçi ekonomi politikasını izliyoruz. Çünkü burada yaşanan ekonomik bunalım bizim ülkemizde ciddi anlamda etkilemiştir. Ve buna bağlı olarak özellikle Türk parasının korunabilmesi için, para politikası oluşturulabilmesi için bin dokuz yüz otuz bir yılında Merkez Bankası kurulmuştur. Aynı zamanda bu dönemde bin dokuz yüz otuz iki yılında sanayiye kredi sağlayabilmek üzere Sanayi Kredi Bankası kurulmuştur. bin dokuz yüz otuz üç yılında hem tekstil ürünlerinin üretimini ve ticaretini gerçekleştirmek amacıyla Sümerbank kuruluyor. E, yerin altında belirli madenlerimiz var. Bu madenlerin çıkarılabilmesi, işletilebilmesi için hem M T A kuruluyor, aynı zamanda Etibank da kurulmuştur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve burada biz artık sanayi faaliyetlerini planlı bir şekilde hayata geçirmek istiyoruz. Bundan dolayı ilk olarak yapmış olduğumuz bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında birinci sanayileşme planını uygulamışız. Ama otuz üç otuz yedide uyguladığımız bu sanayi planı ciddi anlamda bize özellikle güzel bir katkı sağlamıştır. Bununla birlikte otuz sekiz kırk iki yılları arasında ikinci sanayi planını uygulamıyoruz. Neden dersek çünkü burada İkinci Dünya Savaşı var. Türkiye bu savaşa girmedi. Evet, şu anda söylediğinizi duyar gibiyim. Türkiye bu savaşa girmedi ama savaşa girecekmiş gibi hazırlandık. Erkek nüfus silah altına alındı. Buna bağlı olarak sebepler tarımsal üretimde ciddi anlamda düşüşe sebebiyet verecek. Çünkü çalışma çağındaki nüfusu biz silah altına alıp seferberlik ilan ediyoruz. Bu durum ekonomik anlamda bir daralmayı da beraberinde getirmiştir. Bakın dikkat edin. Her olumlu giden dönemin sonunda bir olumsuzluk var. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz döneminde her şey olumlu giderken Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük buhran olayı ortaya çıkıyor ve biz bundan ciddi anlamda yara alıyoruz. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli döneminde sanayi planlarıyla birlikte sanayi ciddi anlamda düzene sokmuşken İkinci Dünya Savaşı çıkıyor ve hepsini de rafa kaldırmak zorunda kalıyoruz sevgili arkadaşlar. Geldik bir diğer dönem bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış.
Burayı için şunu unutma. Buraya şöyle diyebiliriz. İkinci liberal ekonomi dönemi sevgili arkadaşlar. Bak birinci liberal ekonomi dönemi neresidir dersek bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz dönemi. İkinci liberal ekonomi dönemi nedir derse bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış dönemi. Bu dönem ekonomik kalkınmanın en hızlı olduğu dönemlerden biri haline gelmiştir. Özellikle özel sektörün ticaret ve sanayi sektörlerine yönelik girişimlerinin yanı sıra buradaki önemli ifadelerden bir tanesi de şudur. Büyük sermayeli yatırımlar var. Mesela ne dersek enerji üretimi diyebiliriz ya da liman diyebiliriz. Bu yatırımlar eğer ki özel sektör vasıtasıyla yapılamıyorsa büyük sermayeli olduğu için bu yatırımlar devlet eliyle yapılması kararlaştırılıyor. Burada özellikle altyapı ile ulaşıma büyük önem verilmiştir. Ama parantez açmak istiyoruz. Burada karayolu yapımına daha yoğun ölçekte öncelik verilmiştir diyebiliriz. Demiryolu burada çok ciddi anlamda geri plana atılmıştır. Bununla birlikte tarıma büyük yatırımlar yapılıyor ve tarımda makineleşme ciddi anlamda hızlaşıyor diyebiliriz. Ama bu da bizim için tehlikeli bir durum. Şu açıdan bu döneme kadar çalışan nüfusun büyük bir bölümü tarım sektöründe istihdam edilirken sen bilinçsiz bir şekilde tarımda makineleşme faaliyetlerini sokmak ya da uygulamak istersen bu kırsal kesimde işsizliğe yol açacaktır ve ileriki dönemde kırdan kente yoğun ölçekteki göçün oluşmasına sebep olacaktır diyebiliriz. Bu dönemdeki en önemli gelişmelerden bir diğeri bin dokuz yüz elli dört yılında kabul edilen yabancı sermayeyi teşvik kanunudur diyebiliriz. Ama bu dönem için ekonomi istikrarlı bir büyüme hızı yakalamıştır. Büyüme hızı özellikle bu elli elli beş döneminde yüzde yedi olmuştur. Ama elli beş altmış dönemine geldiğimizde büyüme hızımız yüzde beşe doğru gerilemiştir. Ayrıca bu dönemde sürekli olarak yurt dışından bazı ürünleri ithal etmemiz neye sebebiyet verecek? Ekonomide dış ticaret açığının olmasına ve dış ödeme, ödeme güçlüklerinin yaşanmasına sebebiyet verecektir. Peki bu dış ticaret açığı nedir? Bu kavram nedir? Biz şimdi yurt dışından bir ürün alırsak, şöyle şuraya alır diyorum, ithal edersin. Eğer ki yurt dışına bir ürün satarsan bu da ihraç etmektir, tamam mı? Bizim dış ticaret hacmimiz nedir dersek, şöyle dış ticaret hacmi diyorum. İthalat artı ihracat diyoruz ya, bunları toplarsan bunlar dış ticaret hacmi olur. Yani sen mesela ticaret yapıyorsun, kendi çapında düşün. Bir ürün satıyorsun birine, başka bir ürünü birinden alıyorsun, bunu da buna satıyorsun, tamam mı? Eğer ki bu aldığın sattığın paraların hepsini toplarsan alım satım işlemlerini, bu senin hacmini belirtir. Ama burada dış ticaret açığı dediğimiz kavram ihracattan İthalatı çıkarırız. Şöyle ithalatı çıkarıyoruz. Eğer ki bizim ithalatımız ihracatımızdan daha büyükse dış ticaret açığı veririz. Ama bizim ihracatımız ithalattan daha büyükse dış ticaret fazlası veririz. Bu dönemde özellikle sürekli olarak yapmış olduğumuz dış ticaret kapsamında almış olduğumuz ürünler, yani ithal ettiğimiz ürünler büyüktür ihraç ettiğimiz ürünlerden. O yüzden de dış ticaret açığı vermişiz ve bu dış ödeme güçlüklerinin meydana gelmesine sebep olmuştur diyebiliriz. Geldik şimdi bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen dönemi. Bu dönemde özellikle bin dokuz yüz altmış yılında devlet planlama teşkilatı kuruluyor. Bunu mesela nüfus politikalarında da söyledik. Burada özellikle işte aile nüfus politikası, nüfus planlaması kanunu çıkarılıyor ve bu dönemde nüfus artış hızı azaltılıyor demiştik. Bu dönemde Devlet Planlama Teşkilatı kurulduktan sonra ekonominin planlı bir şekilde gerçekleştirilmesi hedefleniyor ve bu kapsam altında bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında birinci beş yıllık kalkınma planı uygulanmaya konuyor diyebiliriz. Hemen sağ tarafta bu kalkınma planını görmektesin. bin dokuz yüz altmış üç altmış yedi yılları arasında birinci beş yıllık kalkınma planı uygulamışız. Son uyguladığımız plan iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasını kapsamakta. on birinci kalkınma planı olarak geçer. Bunu da sağ tarafta görüyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı internet sitesine girerek de bu kalkınma planını görebilmektesiniz. Peki şöyle kapak kısmını biraz irdeleyelim. Mesela ne diyor burada? Gayri safi yurt içi hasıla diyor. bir trilyon seksen milyar dolar diyor. Bu bizim hedefimizdir. Bak ne diyor yukarıda? Plana göre iki bin yirmi üç hedefi diyor. Yani bu bizim hedeflediğimiz iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi üç yılına kadar yapmamız gereken hedef. Mesela ne diyor? Kişi başına düşen milli gelir on iki bin dört yüz seksen dört dolar diyor. Bunu hedefliyoruz. İhracatımız için iki yüz yirmi altı nokta altı milyar dolar diyor. İşsizlik yüzde dokuz virgül dokuza düşsün. Tek haneli rakamlara düşsün. dört nokta üç milyon ilave istihdam sahası oluşturalım diyor. Cari işlemler açığının milli gelire oranı binde dokuz olsun diyor. Turizm gelirleri, onun dışında turist sayısı, onun dışında sanayi. Bak burada sadece kalkınma planlarında sanayi yer almaz. Sanayi dışında hizmet sektörü, hizmet dışında tarım sektörleri de kalkınma planları çerçevesinde bizim ele aldığımız kısımlardır. Yani burada sadece ekonomiyi de düşünmeyin. Sosyal anlamda da iyileşmeler sağlanmak hedeflenir kalkınma planlarında. Eğitim durumları, sağlık hizmetleri, ortalama yaşam süresi, bunların hepsi kalkınma planlarında hedeflediğimiz planlardır diyebiliriz. Mesela bak burada ne diyor?
Erken çocukluk eğitimde beş yaş zorunlu eğitim kapsamına alınacak diyor. Şu anda bakın güncel olarak bununla ilgili çalışmalar yapılmakta. Dünya Akademik Başarı Sıralamasında iki bin yirmi üç yılı itibariyle Türkiye'de en az iki üniversitenin ilk yüze ve en az beş üniversitenin ilk beş yüze girmesi sağlanacak diyor. Yani siz kalkınma planı gördüğünüzde sadece sanayiye dair bir plan olarak düşünmeyin bunu. Sanayiyle birlikte eğitim, hizmet sektörleri, sağlık sektörleri bunlar da nasibini alıyor diyebiliriz. Burada hedefler belirliyoruz. iki bin yirmi üç yılı itibariyle bu hedeflerin ne kadarına ulaşmışız bunu kararlaştırıyoruz diyebiliriz. Özellikle Cumhuriyetimizin ilanının ellinci yıl dönümü şerefine şu anki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü açılmıştır. Bu dönemin en önemli ulaşım faaliyetleri altyapı çalışması içerisinde yer almaktadır diyebiliriz. Geldik son dönem bin dokuz yüz seksen ve günümüz dönemi sevgili arkadaşlar. Bu dönemde özellikle Türkiye daha fazla dışa açılma ve küresel ekonomiyle bütünleşebilme gibi amaçlarla çeşitli düzenlemelere girmiştir. Burada bin dokuz yüz seksen yılından itibaren yirmi dört Ocak kararları var sevgili arkadaşlar. Bunu internetten araştırıp şöyle bir bakabilirsiniz. yirmi dört Ocak kararları diyelim. Burada ihracata dayalı sanayi stratejisi düzenlemesi hayata geçirilmiştir. Aynı zamanda Türkiye ekonomisi dışa kapalı bir ekonomi modeli yerine dışa açık, küresel ekonomiye uyum sağlayabilen nedir bu peki? Serbest ekonomi modeli politikası da benimseniyor diyebiliriz. bin dokuz yüz seksen öncesi dönemde ithalata dayalı büyüme yerine ihracata dayalı ekonomik büyüme planlanıyordu. Kamu kesiminin bu dönemde özellikle ekonomideki payı küçültülerek bakın özel kesimin ekonomiye daha fazla dahil olması da düşünülmüştür diyebiliriz. Sanayi ve ticaretin geliştiği bu dönemde tabii ki de ister istemez bizim de bütçe açığımız giderek artmıştır. O zaman burada ne oluyor? Burada ithalatımız büyüktür ihracatımızda. Keşke tam tersi bir durum olsaydı diyebiliriz. Burada özellikle bu bütçe açığımızın giderek artması, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda küresel ekonomide yaşanan durgunluklar, o dönemde mesela Körfez Savaşı yer almaktaydı. Türkiye'de yüksek enflasyon oranlarının olması ülkedeki ekonomik dengeleri ciddi anlamda olumsuz etkilemiştir. Ve bu kapsamda Türkiye artan dış borçlar nedeniyle bin dokuz yüz doksan dört yılında Uluslararası Para Fonu dediğimiz I M F'den borç para almak zorunda kalmıştır diyebiliriz. Tabii ki de bu dönemin en böyle acı olaylarından bir tanesi on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Gölcük depremi, on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Düzce depremi ekonomimizi ciddi anlamda sarsmış, ciddi anlamda can ve mal kayıplarımız olmuştur diyebiliriz. iki bin yedi iki bin on üç yılları arasında dokuzuncu Kalkınma Planı uygulanıyor. iki bin on dört on sekiz yılları arasında onuncu Kalkınma Planı ve günümüzde iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında da on birinci Kalkınma Planı uygulanmakta sevgili arkadaşlar. Şimdi özellikle Bölgesel gelişmişlik farklılıklarını azaltabilmek için iki bin on iki yılında yatırım teşvik paketiyle bazı uygulamalar yapmışız ve altı tane bölgeyi ayırmışız diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burada özellikle temel mantık şudur. Ben mesela Şanlıurfa'ya bir sanayi tesisi açmak istiyorum. Ve buraya bir sanayi tesisi açarsam buranın bana getirecekleri nedir? Ya da bana devletin sağlayabileceği faydalar nedir? Hemen bakıyoruz, kaçıncı bölge? altıncı bölge. Evet kardeşim, sen Şanlıurfa olarak altıncı bölgedeysen şu kadar milyon lira sana hibe para desteği sağlarız. Bununla birlikte şu kadar işçinin S G K masrafını biz veririz. K D V'den, vergiden şu kadarlık kısmını muaf tutarız. Sana yer tahsis ederiz ve belirli bir süre buradan hiçbir şekilde senden kira almayız. Bu yatırım teşvik paketleri özellikle bu alanlardaki istihdamı artırmayı amaçlayan uygulamalardır. Aynı zamanda bizim ülkemizde bir göç yönü var. Doğudan batıya doğru. Ve biz bu göç yönünü önleyebilmek amacıyla gelişmişlik düzeyi daha düşük olan, yani göç veren bölgelerde bölgesel kalkınma projeleri yapmışız ve bu bölgede iyileştirmemiz gereken bazı hedeflerimiz var. Bu hedefler doğrultusunda iyileşme sağlandığında bu göçün batıya doğru olması engellenecektir. Bu da en mesela acı örneklerden bir tanesi şu. Bakın şu kadar bir bölge. Neresi burası? İstanbul. Türkiye nüfusunun hemen hemen yüzde yirmilik kısmı bu alanda yaşamakta. Ve büyük bir Anadolu coğrafyasında çok kişi, çok küçük bir bölgede çok fazla sayıda insanın yaşaması bu noktada bölgeler arasında net bir şekilde gelişmişlik seviyesinin olduğunu ya da farklı olduğunu göstermektedir. Bunu en aza indirebilmek için de ne yapmak gerekiyor? Bölgesel kalkınma projelerini hayata geçirmek gerekiyor. Şimdi geldik Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımı. Sektörel dağılım, ülke ekonomisi dediğimizde tarım sektörü gelecektir aklınıza. Bu birincil ekonomik faaliyet grubudur. Tarım sektörü dediğimiz zaman hayvancılık, ormancılık, balıkçılık bunlar yer almaktadır. Madencilik de var. Sanayi sektörü ikincil ekonomik faaliyet grubu olarak geçer. Bir de hizmetler sektörü. Hizmetler sektörü de üçüncül ekonomik faaliyet grubu olarak geçer. Dördüncül ekonomik faaliyet grubu olarak geçer. Bir de sevgili arkadaşlar beşincil ekonomik faaliyet grubu olarak geçmekte ve ülke ekonomileri bu üç ana sektör üzerinde oluşmakta. Ve bunlardan herhangi birindeki çalışan nüfusun fazla ya da az olması ülkenin gelişmişlik seviyesi hakkında bize bilgi vermekte. Hemen şöyle Türkiye coğrafyasına yıllar içerisindeki çalışan nüfusumuzun sektörlere göre dağılımına bakarsak tarım, sanayi, hizmetler sektörü bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ülke nüfusundaki en fazla paya sahip olan sektörümüz tarım sektörüdür. Bak bu çalışan nüfusun sektörel dağılımıdır. O zaman biz bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ne ülkesiyiz? Tarım ülkesiyiz. Onun dışında şöyle bir baktığımızda iki bin on altı yılına geldiğimizde ülkede çalışan nüfusun çok büyük bir kısmı Hizmetler sektöründe istihdam edilmekte. Diğer sektör ise sanayi sektörü olarak karşımıza çıkmakta. Bak şunu unutma. Çalışan nüfusun sektörel dağılımı diyor ya burada. Mesela bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ülke nüfusumuzun, yani çalışma çağındaki nüfusun yüzde seksen dokuz virgül altılık kısmı nerede çalışıyor? Tarım sektöründe çalışıyor. iki bin on altı yılına geldiğimiz zaman ülke nüfusumuzun yüzde yirmi yedisi nerede çalışıyor? Tarım sektöründe çalışıyor. Şu yorumu yaparsan yanlış olur. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından iki bin on altı yılına geldiğimizde tarımda çalışan nüfus azalmıştır derse yanlış olur. Çünkü burada ben neyi görebilmekteyim? Yüzdelik dilimi görebilmekteyim. Ben eğer ki bin dokuz yüz yirmi yedi yılında kaç milyon kişi çalışma çağında ve bunlar nerelerde işte istihdam edilmiş bunu bilirsem bu yorumu yapabilirim. Ama sadece oran anlamında verdiğinde yirmi yediden iki bin on altı yılına geldiğimizde oran azaldı diye çalışan nüfus da burada azalmıştır yorumunu yapamazsınız, haberiniz olsun. Ama şu yorumu yapabilirsiniz. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından iki bin on altı yılına geldiğimizde tarımda çalışanların oranı azalmıştır. Bak, tarımda çalışanların oranı azalmıştır derse doğru. Tarımda çalışan kişi sayısı azalmıştır derse bu yanlış bir ifade. Çünkü burada kişiyle ilgili bir sayı ifadesi bilmiyoruz. Peki Türkiye'nin yıllara göre gayri safi milli hasılasının dağılımına baktığımızda bin dokuz yüz yirmi dört yılında bizim ekonomimiz tarıma dayalı iken günümüzde ekonomimiz hizmetler sektörüne dayanmaktadır diyebiliriz. Burada da şunu söyleyemeyiz. Bizim burada tarımda elde ettiğimiz gelir buradan daha mı fazla dersek bunun hakkında yorum yapamazsınız. Çünkü toplam geliri bilmiyorsunuz sevgili arkadaşlar. O zaman bana böyle bir pasta grafik sorusu geldiğinde Türkiye'nin yıllara göre gayri safi milli hasılasının sektörel dağılımı dediği ve bin dokuz yüz yirmi dört yılından iki bin on sekiz yılına geldiğimizde tarımda elde edilen gelir azalmıştır derse bunu bilemezsin. Ama tarımdaki elde edilen gelirin oranı azalmıştır derse bunu bilebilirsin. yüzde kırk sekiz, yüzde altı, hizmetler yüzde kırk dört, yüzde altmış beş. Bak artmış oran. Sanayi yüzde sekiz, yüzde yirmi dokuz. Bak artmış oran. O zaman gelişmişlik seviyemiz de yükselmiştir diyebiliriz. Bizim ekonomimizi etkileyen dört tane ana unsur var. Coğrafi konum özellikleri, sosyopolitik özellikler, yer şekilleri ve iklim sevgili arkadaşlar. Özellikle burada farklı iklimlerin görülmesi tarımsal ürün faaliyetimizi olumlu ölçekte etkilemiştir. Turizm faaliyetlerimizi olumlu ölçekte etkilemiştir. Yer şekillerinin engebeli olması tarımsal faaliyetleri, ulaşım faaliyetlerini sınırlandırmıştır. Çevremizdeki ülkelerle o sosyopolitik ilişkilerimiz, Türkiye'nin coğrafi konumu ulaşım noktasında, ticaret noktasında bizi önemli bir noktaya getirmiştir diyebiliriz. Geldik sizinle bugünkü dersimizin sonuna. Bugün sizlerle birlikte neyi öğrendik? Türkiye'de uygulanan ekonomi politikalarının Nedenleri, etkileri nelerdir? Biz bunu bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi dokuz döneminde birinci olarak gördük. Burada özellikle şunu bilmemiz gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan büyük buhran olayı bizi ekonomik anlamda etkilemiş ve bu dönemde liberal bir ekonomi modeli benimsemişiz. Bu bir. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli dönemine geldiğimiz zaman ise burada özellikle sanayi planları uygulamışız ama burada da ne yapmışız? Devletçi bir ekonomi modeli benimsemişiz. İkinci Dünya Savaşı da burada olumsuz bir durumdur diyebiliriz. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış dönemi için bilmen gereken en önemli ifade nedir dersek, ikinci liberal ekonomi modeli olarak benimsenebilir. bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz seksen döneminde Devlet Planlama Teşkilatı kuruldu, hatırla, ve burada kalkınma planları uygulanmaya başlandı. Bak şuna dikkat et. otuz ellide sanayi planı uyguluyorsun beşer yıllık. altmış seksenden sonraki itibariyle de kalkınma planı uyguluyorsun, haberiniz olsun. seksen sonrası dönemde ise serbest ekonomi modeli benimsiyoruz. İhracata dayalı sanayi stratejisi düzenlemesi gerçekleştiriyoruz diyebiliriz. Yani bu dönemde dışa açılıyoruz ama ekonomik anlamda I M F'den bu dönemde borç aldık diyebiliriz. Onun dışında Türkiye ekonomisiyle ilgili tarım sektörü dedik, sanayi sektörü dedik ve hizmetler sektörü dedik. Bak şunu da unutma, buradaki konunun en önemli özü şu. Bana yüzdelik dilimde yıllar içerisinde değişen bir durum verir ve miktarla ilgili bir şey sorarsa bunun hakkında hiçbir şekilde yorum yapamazsınız sevgili arkadaşlar, haberiniz olsun. Geldik sizinle bugünkü dersimizin sonuna. Karşınızda günün ödüllü sorusu. Cevapları mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.